Bana çok eski şeyler verdin. Yani onların hepsi milattan önceden kalma gibiydi. Biliyor musun? Arkadaşlarım benimle ne kadar çok dalga geçti. Rezil oldum.
Samiye canım, bu kıyafetlerin hepsi yeni. Bunları ben Daniel'ın nişanından sonra aldım.
Anne, sana göre yeni olabilir. Ama kesin onları birkaç aydır kilitli tutuyorsun. Yani moda zaten her gün değişiyor. Mağazalarda çok tarz şeyler satılıyor. Ayrıca kız kardeşim Feriha bu 3. sınıf kıyafetleri giymez. Ben ona büyük mağazadan alışveriş yapacağım. Pazardan değil.
Tamam canım. O zaman sana parasını vereyim. İstediğin yerden alışveriş yap.
<laughs> Ay, tamam, sen nasıl istersen. Çok haklısın.
Bu arada İman ve Fahri abin daha yeni evlendi ve İman hamile. Yani <sighs> nasıl bu kadar erken çocuk sahibi olabiliyorlar? Daha bu sorumluluk için erken değil mi sence de? Yani bu çok acele.
Biliyor musun, biz de böyle düşünüyoruz. Ama İman gibi orta sınıf kızlar tam da şunu düşünüyor. Evlenir evlenmez çocuğum olsun ve bu sayede zengin kocamı avcumun içine alayım. Yani bunun gibi kızlar anne olunca evdeki konumlarının güçleneceğini düşünüyorlar.
Anladım. Peki dediğine göre İman'ın konumu bu şekilde güçlenebilir mi sence?
Sen de görmedin mi? Tüm ev onun her ihtiyacını nasıl karşılıyor? Sanki çok eşsiz bir şey yapmış gibi. Neyse, bunu konuşup enerjimi boşa harcamak istemiyorum.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi.
Bir anne için en değerli şey çocuklarıdır. Bir anne çocuğuna bir gram acı dokunursa acı içinde kıvranır. Ama kendi acısını umursamaz. Sadece evladı için endişelenir. Bunu sen de anlayacaksın. Çocukların olduğu zaman farkına varacaksın. Anne olabilmek hiç de kolay bir iş değildir. Bunun için çok şey feda etmek gerekir güzel kızım.
Anne, demek istediğim, Neyse boş ver. Söyle bakalım bana. Düzenlemelere başladın mı?
Evet başladım ama senin de bana yardım etmen gerekiyor. Benimle gel ve takıları sipariş verelim. Sen de biliyorsun ki ben bunların hepsini birden tek başıma yapamam.
Tamam, endişelenme. Bugün buradayım. Hadi gidip birlikte her şeyi halledelim, tamam mı?
Anne, para lazım demiştin.
İman'a ver oğlum, o da benimle kuyumcuya geliyor.
Hayır, sen al anne. Ben sadece sen istediğin için oraya geliyorum.
İman canım, ben sana ne anlattım şimdi?
Boş ver anne. Sen bilmiyorsun. Nişanda onun yüzünden yaşadığım utancı bilmiyorsun. Allah'a şükür Fahri meseleyi halletti, yoksa...
Aa evet doğru. Fahri çok zarif bir çocuk. Ben de dün Fahri'ye telefon ettim. Nişan için onu ve annesini tebrik ettim.
Annem anlatıyordu.
Ah, vay be! Danyal para mı verdi? Çok iyi düşünmüş.
Samya sen neden bizimle alışverişe gelmiyorsun?
Ay anne, niye İman'ı bu halde alışverişe götürüyorsun ki? Bence ikiniz de evde kalmalısınız. Hem zaten ben Feriha'nın zevkine göre bir şeyler alırım. Kardeşimle alışveriş yaparız. Eğer bir itirazın yoksa.
Aa, hayır hayır, neden itirazım olsun ki? Tamam, Feriha ile birlikte gidin o halde.
Anne? Anne bir bakar mısın?
Tamam geliyorum. Otur sen.
İman, aslında son zamanlarda buraya sık sık geliyorsun. Demek istediğim, kayınvaliden buna itiraz etmiyor mu?
Neden etsin yenge? Burası benim evim. Kayınvalidem neden itiraz etsin buna?
Hayır. Burası senin evin değil. Demek istediğim, senin evin artık, yani kayınvalidenin evi, şu an yaşadığın ev. Ayrıca bu evde iki tane yengen olacak. Bu yüzden senin evinde kalman daha iyi. Böylece herkes mutlu olur. <laughs> Ben gidip Feriha'yı arayayım.
Bu parayla sadece Feriha'ya değil, kendime de bir şeyler alabilirim. Feriha aptal. Hiçbir şey fark etmez. Zaten aklı uçmuş. Çünkü sonunda sevdiği adamla evleniyor.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Bugün geç geldin. Neredeydin?
Arkadaşımdaydım. Sen yemek yedin mi?
Ben daha az önce yedim. Sana bir şeyler getireyim mi?
Hayır, teşekkür ederim. Arkadaşımla yedim ben.
Tamam. Şuna bak. Çok hoş bir gelinlik. Maha'ya çok yakışacak. Ben yavaş yavaş düğün hazırlıklarına başlıyorum.
Buna ne gerek vardı anne?
Nasıl yani? O nasıl bir laf?
Hayır, o anlamda değil. Daha zamanımız var. Acele etme anlamında.
Hayır, zamanımız yok. 6 ay dediğin bir anda geçecek. Ayrıca biliyorsun, benim de vaktim olmuyor. Bunları tek başıma nasıl halledeceğimi düşünerek endişeleniyorum oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.